Memur maaşlarında artış olup olmayacağı merak ediliyor. En düşük emekli maaşının iki bin lira artırılarak yedi bin beş yüz liraya yükselmesi sonrasında gözler memur maaşlarına çevrilmiş durumda. Normal şartlarda emekli ve memur maaşları yıl içerisinde iki kez düzenleniyordu. Son olarak iki bin yirmi üç yılında emekli ve memur maaşlarına yüzde otuz artış yapıldı. En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz lira, en düşük memur maaşı ise on bir bin altı yüz seksen sekiz T L'ye yükseldi. Emekli maaşlarının yükseltilmesine ilişkin kanun teklifi bugün T B M M Başkanlığı'na sunuldu. Öğretmen, doktor, polis, bekçi, zabıta ve diğer memurlar, kendi maaşlarında artış olup olmadığını merak ediyor. Peki memur maaşlarına zam yapılacak mı? İşte, yirmi dört Mart iki bin yirmi üç konuyla ilgili son gelişmeler. En düşük emekli maaşı son olarak Ocak ayında beş bin beş yüz lira olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, dün yaptığı açıklamada en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L olacağı bilgisini paylaştı. Normal şartlarda memur ve emekli maaşları Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere iki kere belirleniyordu. Kamu kurumlarında öğretmen, doktor, polis, hemşire ve diğer kadrolarda çalışanlar en düşük memur maaşlarında artış olup olmayacağını merak ediyor. TÜİK'in açıkladığı son iki aylık enflasyon verilerine göre son olarak enflasyon Şubat'ta üç virgül on beşlik artış gösterdi. Böylelikle memurların alacağı iki aylık enflasyon farkı şimdiden dokuz nokta sekiz oldu.